Ulan Ne oldu ne?
Doyum namazını.
Süper.
Ben de onlayım.
Hoca, ben de işçi olarak size yardımcı olabilirim.
Başım gözüm üstüne.
Yani kazma, kürek ne istiyorsan.
Gelek soğuk ama birlikte ama ekelim ayrı.
Evet, doğru. O süper, süper. Süper, süper. Derinlik çendi bitir.
Bu göğe doğuya.
Ha.
Doğu
otuz santim olması gerekiyor. Ha, la hoca tam düştü.
Şimdi biz e, özel eğitim kurumları olarak manevi değerlerimizin yapmış olduğu Yüksekova'nın Akarlı Köyü'ndeki Bacıge Mahallesi'ne fidan dikme kararı aldık. Çünkü sevdiklerimiz burada, değer verdiklerimiz burada. Ee, batıdaki veya da dışarıdaki mezarlıkları gördüğümüzde tamamen yeşil alanlar içerisinde olduklarını, değişik meyve ağaçlarının dikilmiş olduklarını gördük. Ee, hem bir örnek e, durum teşkil etsin diye hem aynı zamanda manevi değerlerimizin yapmış olduğu bu mezarlıkların da yeşil bir alana büründürmesi amacıyla e, özel öğretim kursu olarak Yüksekova Final, diğer adıyla Yüksekova Bilim Özel Öğretim Kursu olarak fidan dikme kararı aldık ve öğrencilerimizle birlikte fidanlarımızı alarak geldik. Fidanlarımızı dikmeye başlıyoruz. Yani toplamda e, şeydir, almış olduklarımız fidanlar dut ağacı, kiraz ağaçları ve çam ağaçları olmak üzere yüz adet fidanları biz alıp e, böyle ayrım yapmaksızın e, yol boyu mezarlığımıza dikmiş olacağız.
Bizim de bu.
Evet.
Benim diyorum ve çanta çevir.
Bu tabii برای هزار برای هزار برای برای نشنوری که آه آه tam.
Beni boş kuydu değil, boş kuydu.
Yani olarak bazı etbet avı. Komple fidan ya bazı bet. Bir dakika. Özel eğitim kurumlarımızın e, katkılarıyla bu e, Ramazan ayında oruçlu haliyken hem müdürümüz Behçet Özdil Bey hem kendi öğrencileriyle birlikte gelmişler burada. Bizim Akalın mezarlığının etrafındaki bu özellikle e, fidan ağaçları ve dut ağaçları e, getirmişler. Kendileri e, ekiyorlar, güzel bir şekilde yapıyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu oruçlu haliyle bu işleri yapıyorlar. Müdürün ve öğrencilerin kendi katkılarıyla bunları yapıyorlar. Onlara teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Biz bugün Akalın Mezarlığı'na eğitim kurumumuzla beraber ağaç dikmeye, ağaç, ağaç dikmeye geldik. Burası bizim mezarlığımız. Hepsi bizim dedelerimiz, babalarımız, annelerimiz, teyzelerimiz, halalarımız. Hep burası bizim yerimiz. Eğer biz buraya sahip çıkmazsak kimse buraya sahip çıkmaz. Elimizden geldiğince mezarlığımıza sahip çıkıyoruz. Bugün de bizimle kurum sahibimizle Behçet Özdil'le birlikte beraber ağaç dikmeye geldik. Şu an ağaçlarımızın arasını diktik. Allah'a şükür. E, milletimiz de bize yardımcı oluyor. Muhtarımız burada. İnşallah bugün e, güzel bir çalışmayla beraber bu işimizi bitirmiş olacağız.
Benim ismim Ziya, soyadım Karatepe.
Geçine.
Ee, misafirim burada. Buradan yoldan geçiyordum. Baktım bir çalışma var. Burada mahallemizin muhtarı ve eğitim kurumumuzun sayın hocam e, çalışmalar yapıyor, gördüm. E, çok e, beğendim, hoşuma gitti. E, Allah razı olsun çalışmalarından. İnşallah yakın zamanda da bu e, mezarlığın duvarında yaptırırlar. Daha güzel bir görünüm olur e, ilçemiz için.